Herkese merhaba. Bugün sizinle beraber Buse Duygu Karakuş'un kanalındaki Roblox Güzellik Yarışması'nda süper tasarımla birinci olduğum videosunu seyredeceğim. Benimle beraber seyretmek istiyorsanız lütfen devam edin. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeleri yapmayı, çanı açmayı, like atmayı, bunları unutmayın lütfen. Bunlara çok ihtiyacım var. O yüzden şimdilik bu kadar. Hadi izlemeye başlayalım. Evet, açıyorum. Ben de sizinle beraber seyretmeye başlayacağım.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox oynayacağız sizlerle beraber. Roblox'ta bir güzellik yarışması var. Güzellik yarışmasında da birinci olmaya çalışacağım tabii ki. Ama süreli biliyorsunuzdur zaten. Ay konuşamıyorum. Roblox oynayanlar zaten biliyordur bunu. O zaman oynayalım. Başlayalım.
Siz oynadınız mı daha önce? Ben hiç oynamamıştım. O yüzden gerçekten çok merak ediyorum nasıl bir şey olacağını.
Gidiyoruz. Önce surat. Surat neredeydi? Önce bir surat yapalım kendimize.
Böyle tek tek seçecek şimdi hangisi olacağını.
Git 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 git. Bu arada ben daha yeni olduğum için ya ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum ya? Hangi surat güzel? Bu arada saniyeler geçiyor.
Bilmiyorum ki şu mu güzel acaba?
Ben şu suratı seviyorum.
Yukarıda da 207 saniye.
Bence bunu alalım.
O saniyeler bitecek yavaş yavaş.
Oldu mu? Olmuş. O zaman gidelim. Gidelim hemen saç. Saç, uf, bir sürü saç var burada.
Hemen seçti.
Hangisi?
Gidiyor. Hadi bakalım.
Hangisi? Şunu alacağım.
Bence şu daha güzeldi ama
Bakayım. Aa, çok güzel olduk. O zaman kıyafet.
böyle yana doğru bir saç da yine yakıştı, evet.
Kıyafet, kıyafet, kıyafet.
Kıyafet olarak ben böyle bir beyaz gelinlik olabilir.
Ben şunu alacağım. Dur, hangisini alayım?
O da sanırım öyle bir şeyler seçecek zaten.
Şunu alacağım, tamam. Bunu hangi renk yapalım? Bence kırmızı. Kırmızı yaptık.
Kırmızı mı?
Çok az zamanımız kaldı.
Mor daha güzel olmaz mıydı sizce?
Bunun üzerine de şöyle bir şey alalım.
Üstüne de bir tane büstiyer taktı.
Evet. Çok tatlı oldum. O zaman bir taç. Hemen taç alalım. Taç, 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 taç. Nerede taç? Erkek. Erkek bölümünden giyiniyordum az kalsın. Nerede? Bunu mu alsak? Şunu mu alsak? Şunu mu alsak? Onu mu alsak? Şunu alacağım. Kırmızı olsun o da üstümüze uyumlu olsun. Ay çok güzel olduk bence. Paramız var mı?
Yani evet, kırmızı tercihinden gittiği için evet güzel oldu.
Başka bir şey alabiliyor muyuz? Acaba?
Zamanımız da var. Yani. Ay şunu alabilsek keşke.
108 saniyesi var şu anda.
Alamıyoruz. Paramız yetmiyor.
Çok pahalı çünkü. Roblox'un bu yanı çok kötü.
Ama ben kanat istiyorum ya. Yok mu başka bize olan bir kanat yok mu? Yok. Yok, hiçbirini bize vermiyorlar. Şu baştakiler oluyor mu acaba? Bunlar bile olmuyor ya. Buraya zaten giremiyorum. Burası VIP. VIP'ler içinmiş. Ben VIP olmadığımdan ötürü. O zaman şuraya oturalım. Saçımızı boyatalım.
Saçını ne renk yaptıracak?
Saçımız da sarı mı olsa, pembe mi olsa,
Sarı bence iyidir.
kırmızı olmasın. Ay hangi renk olsa ya?
Sarı iyidir, sarı sarı.
Çok az zaman kaldı. Şu an karar veremiyorum. O zaman şu renk olsun. Bu renk mi olsun? Bu renk iyi ya. Şu mu olsa?
Bence de iyi.
Yok yok, bu renk iyi. Tamam. Kalk. Kalk gidiyoruz. Gidiyoruz, neredesin? Gidiyoruz, yürü. Yürü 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 yürü. Ayakkabımız yok yalnız.
28 saniye kaldı.
Burada ayakkabılar nerede ya? Ben ayakkabıyı bulana kadar. Aa, buldum. Buldum ayakkabıyı. Ama biz alamayız ki. Çok pahalı. Şu çantayı alabiliyor muyuz? Her şey... Uf. Hiçbir şey alamıyorum ben. <gasps> Gidiyoruz.
Bence güzel oldun zaten. Başka bir şey gerek yok.
Şu an başlıyor.
Merakla bekliyorum. Ne olacak bakalım.
Birinci olurum diyorum yalnız. 2-3 de olsam iyi yani. Hiçbir şey alamadım.
Çok mu insan var acaba katılan?
Ben çok kararsız biri olduğum için. Şimdi merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba.
Bunlar da jüriler.
Başlıyor. Ah, bunun surat seçmemişim kendine ya. Hiç güzel olmamış.
Ha, biz de rating verebiliyoruz.
1 veriyorum.
Ben de bir verirdim.
Beğenmedim. Beğenmedim yani. Yalan mı söyleyeyim?
Hiç güzel olmamış.
Sıradaki.
Lily geliyor.
Bu nereye gidiyor ya? Bu bence pikniğe gidiyor. Ama güzel olmuş biraz.
Bu normal bir kot tişört giymiş aslında.
Benim suratımı seçmiş. Tam 2 veriyorum hadi sana.
Çok şey değil.
Sana üzüldüm, 2 veriyorum.
Ama yine de normal yani. Fena değil.
Hadi gel sıradaki. Bu da mavi. Bilmiyorum, suratı da bir tuhaf olmuş ya. Neyse tamam, 2 veriyorum hadi.
Yine de güzel ama bu. Ben buna 3 verirdim.
Sen de çünkü fena değilsin.
Siz kaç verirdiniz?
Çok mutlu olmamış gibi ama sanki. Neyse.
Yakışıklı bir erkek olmaya çalışmış. Olmuş olmuş. Hadi sana 3 veriyorum, tamam.
Olmuş güzel olmuş. Ben de buna 3 verdim.
3 verdim. Bay bay.
3 iyidir.
Off yazmış. Sensin off. Bu nasıl bir şey? Bu da...
1.
Ben bunu beğenmedim ya.
Hiç olmamış. 1 verirdim.
Karışık olmuş sanki.
Aa, o da 1 verdi.
Bir de saçı çok aşırı sarı yapmış. Sıradaki.
Bakayım.
Bu bir genç style. Bunu beğendim ben. Bir söyleyeyim, bunların arasında benim birinci olmam çok şey.
Evet.
Tam sana 2 veriyorum. Beğendim diyorum, 2 veriyorum <laughs> yalnız. Onlar da bana vermeyecek biliyorum.
Buse Duygu geliyor kendisi şu an.
<gasps> İşte prensesimiz çıktı. Ben çıktım yani. Burada. Ay bence çok güzel. Birinci, ben hak ediyorum birinci olmayı.
Bence de.
İnşallah birinci oluruz.
Hakikaten güzel çünkü.
Nereye gidiyorsun ya? Yamuk yerden gittim ben. Bunu beğenmedim ya. Kıyafet seçmemiş ki zaten, kendine hiçbir şey yapmamış. Git. Git, o kadar saniye boyunca ne yaptın acaba?
İyi ama yine de ya.
Hadi git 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 git. Sıradaki? Yok mu? Aa, şu an açıklanıyor.
Aa, bitti.
Hadi bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bence Buse Duygu oldu.
Aa, ikinci olmuşum. Bir şey söyleyeceğim. Çıplak kız birinci olmuş.
Olsun.
Oh my god yazıyor zaten.
Çıplak kızın tanıdığı mı çok iyi acaba?
Çıplak birinci oldu. Ben nasıl ikinci oldum onu anlamadım. Hiçbir şey yapmadan.
Neyse, Roblox kazandı.
Ay, çok sinir oldum şu an. Birinci olmaya çalışacağım.
Bir daha deneyecek.
Bir kere daha oynuyoruz. Birinci olacağım bu sefer. Görürsünüz. Şuraya oturalım da bekleyelim azıcık. Bekle bekle. Böyle bir şey yok ya. Nasıl ben birinci olmam? Nasıl birinci olmam? Nasıl birinci olmam? Çünkü hay çıplak biri birinci oluyorsa ben nasıl olmam diye tabii ki şu an deliriyorum. Şuradan gidelim bakalım. Biz buradayız. 5 hashtagimiz. Merhaba canım. Merhaba. Arkadaş olalım mı?
Hadi olun bakalım.
Ben birinci olacağım, tamam mı? Birinci olacağım. Ben birinci olacağım. Tamam mı? Şşt, şşt, şşt. Tamam mı? Tamam, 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 tamam. <laughs> Tamam hadi rahat bırakıyorum seni. Ne zaman başlayacağım?
Birazdan başlayacak.
Hadi başla artık.
You will have 3 minutes to create the best outfit.
Burada da güzel resimler varmış ha.
En iyi dış giyiminizi oluşturmak için 3 dakikanız var diyor.
Aa, ne güzel yapmışlar. Aa, başladık. Hemen koşup surat. Benim suratım belli ama. Bu bence Duygu'nun suratı diye geçebilir burada.
Bakayım bakayım bakayım.
Başka surat mı alsam? Ama onu çok sevdim ya. Başka da güzel yok ki.
Şu güzel bence şu.
Tamam hadi bu sefer bunu alacağım. Hadi bu sefer farklı bir şey yaptım. Nereye gidiyor? O zaman farklı bir saç seçelim. Saç olsun ya.
Evet, devam edelim.
Açık. Bu mu şu mu? Şu mu, bu mu, bu. Bunu bakayım bir.
Mavi yakıştı bence de. Mavi güzel oldu.
Bence güzel ya. Fena değil gibi.
Evet.
Şu da güzel duruyor ama.
Mavi olsun.
Bakayım. Yok ya, bu güzel.
Böyle salık. Ha, mavi değilmiş o, ışık vuruyormuş.
Bunu alacağım.
Rengini birazdan seçecek.
O zaman gidelim. Önce saçımızı boyatalım dur. Saçımı hangi renk yapsam?
Mavi. Mavi yap.
Bu sefer de aynı renk yapayım. Bu sefer de aynı renk olsun.
Mavi olmalıydı.
Aynı renk miydi ya? Bu renk mi yapmıştım?
Neyse artık.
Bu renk yapmıştım galiba. Kıyafet. Kıyafetler nerede? Kifayetim yok. Kifayetim yok.
Kifayetsiz kalmış.
Tamam gidiyorum. Gidelim bakalım ne varmış burada. Böyle böyle bir şeyler. Şu ne be?
Ay.
Diskotek. Bakayım. Aa güzel oldu ha. Güzel oldu. Bence bunu aldık. Bir de şey alalım. Uf, inşallah alabilirim bu sefer ya. Kanat almak istiyorum ya. <gasps> Aldım.
Kanat alabildi ve çok güzel kanadı.
İnanamıyorum. Vallahi aldım.
Nasıl oldu bu iş?
Ama lan iki tane kanadım oldu yanlışlıkla.
Üst üste iki kanat oldu.
İki kanatlı ne olacak?
Ne kadar şanslı.
Ya onu veremiyor muyum ben geri? Nasıl vereceğim geri? Of, of hep bunlar benim başıma gelir zaten.
Mayo ile mi çıkacak? Aslında mayo ile çıkmak da mantıklı, biliyor musunuz?
Ya neyi vereceğim?
Güzel oldu çünkü.
Şunu ha. Bu git ha. Tamam yaptım galiba. Evet. Oh tamam şükür. Geri verdik onu. Böyle iyi ya, böyle iyi. Böyle kalsın. Şunlar da güzelmiş de ben bunları alamam diye hiç denemedim var ya. Hep böyle, hep böyle yapıyorum ben. Gideyim de bir tac alayım. Tac nerede? Burada var mı? Burada yok. Çabuk. Bitmek üzere. Burada var bir taç. Hangisinden alsam?
Taça gerek var mı aslında? Gayet güzel.
Şunu alabiliyor muyuz? Aa aldım vallahi aldım.
Şu çok güzel. Şu.
Bu da hangi renk olsa ki üstümdekiler mavi pembe falan.
Şu halka gibi olan.
Pembe mi olsun? Mavi mi olsun?
Mavi olsun, tamam. Mavi güzel olur. Kanatlarım hiç bana uyumlu olmadı ama neyse.
Bence mavi hiç olmadı.
Zaten veremiyorum galiba. Başka kanat alabiliyor muyum? Bitmek üzere ama deneyeyim mi? Denesem mi?
Deneme.
Yok, cesaret edemiyorum.
22 saniye kalmış. Neyini deniyorsun daha, değil mi?
Bunu alabiliyor muyum? Alamıyormuşum zaten. <laughs> Zaten alamıyormuşum. O yüzden zorlamanın anlamı yok. Bakalım kızımıza. Bence bu birinci olur ya. Bence birinci olur. Yani güzel bir kız oldu. Suratına bakalım. Güzel. Aynı bana benziyor diyormuşum.
Zaman bitti.
Evet, gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Bakalım. Bu sefer birinci olmazsam ve çıplak biri birinci olursa gerçekten bu insanlardan şüphe edeceğim yani.
Seul'deler.
Çıplak insanlara puan mı verilir ya? Daha giyinmemiş. Giyinmemiş. Hello. Tamam hadi geçin artık. Geçin. Güzel puan verin. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Bu nasıl olmuş? Yani güzel denilebilir. 2 verebilirim sana. 2 ama sadece 2. Hi demiş. Gidiyor. Hi diyerek.
Göremedim ki, çok uzakta.
Bu da şeker kız kendi gibi olmuş. Güzel olmuş ya.
Buna güzel, buna 3 veririm ben.
Tatlı olmuş. Sana 3 veriyorum, tamam. Hadi git, hadi 3 verdim hadi. İyisin gene. Gene iyisin ha. Bu da güzel olmuş ya. Hepsi güzel yapmış bu sefer.
Bu 4 gibi.
2 vereceğim, bana ne? Siz de bana kötü verirsiniz kesin diye 2 veriyorum. <laughs> Bu ne yapmış? Üstündeki kıyafeti falan uyumlu bulmadım. Saçıyla falan bir tuhaf olmuş. O yüzden 1 veriyorum. Bu da güzel olmuş ya. Hepsi güzel yapmış bu sefer. 2 vereceğim, bana ne? Siz de bana kötü verirsiniz kesin diye 2 veriyorum. <laughs> Bu ne yapmış?
Eyvah.
Yani üstündeki kıyafeti falan uyumlu bulmadım. Saçıyla falan bir tuhaf olmuş. O yüzden 1 veriyorum. Kim geliyor? Bu ne ya?
Bence çok havalı. Kanadı falan böyle kocaman.
Uçarak geliyor vay. Kız mı erkek mi olmuş anlamadım çok ya. Çok karışık olmuş. 1 vereceğim. 1 verdim gittin hadi.
Aa, kötüymüş be. Ben de güzel bir şey sandım. Aa, bir.
Güzel bıyıkları falan var. Kedi gibi olmuş biraz.
Pembeyi görünce hemen böyle güzel bir şey sandım ama çok kötü. Çok kötü. Of, inşallah bu sefer birinci oluruz ya. Bir erkek daha geliyor. Bu da hey canım ne haber falan diyerek geliyor.
Bence çok iyi olmuş bu sefer.
Yani hadi iki vereyim bari.
Bunun yani her şeyi çok güzel. Bunu beğendim.
Gene bir erkeğe benzemiş işte diğerinden sonra. <gasps> Şu an ben geliyorum. Ben geldim. Artık buna da yani bir 5 verin yani. Bence gayet güzel olmuşum.
Suratın hariç güzel.
5'i hak ediyorum. Birinciliği hak ediyorum yani bu sefer. Artık çıplak birine verirlerse bilmiyorum da. Buradaki insanlar bir tuhaf oyluyor.
Hadi bakalım birinci kim?
Şimdi açıklanıyor. Oo, inanamıyorum.
Oo, birinci oldu. Tebrik ediyorum Buse'yi.
Ya birinci oldum. Ama hak etmiştim. Ya birinci oldum.
Evet.
Çok teşekkürler canım. Çok sağ olun. Çok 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 yapıyorum. Yani. <laughs> Tamam, artık birinci olduğuma göre bırakayım da insanlar bari. Bak iki defa oynadım. Birincisinde ikinci oldum.
Bitti.
<laughs> Diğerinde birinci oldum.
Bir dahakine görüşmek üzere o zaman.
O yüzden bırakayım diğer insanlar oynasın. Biraz da onlar birinci olsun.
Bir dahakine görüşmek üzere o zaman. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.